Yoruldum be annem, yoruldum. Belki kırdım bazılarını ama en çok da kırıldım. Ağır gelen sözlerin altında ezildim be annem. Haklıyken haksızlığa uğramak çok canımı yaktı. Kurşunlara gelmeden vuruldum be annem, vuruldum. Kimse acımadı yaralı yüreğimi. Hep ağlattılar. Sol yanımı çok derinden acıttılar be annem. Kime iyilik ettiysem hiç karşılık beklemedim. Nankör ikiyüzlülere ben kırıldım be annem. Kırıldım. En yakınlarım, canlarım bana bunu yaparsa, yabancı onlardan kırk kat daha iyidir be annem. Gelin beni, koyun mezara, bekliyor canlı cenazem. Manasız yaşamaktan ben yoruldum be annem. Yoruldum, yoruldum.